Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yeni bir video ile karşınızdayız.
Hadi konuşuyoruz.
Şimdi hem meyve yiyeceğiz hem de ben kızlara birkaç soru soracağım.
Hemen ben başlayayım. Başlayayım.
Kızlar da cevaplayacak. Bunun adı neydi İlaydacığım? Bu oyunun bir ismi vardı. Neydi ismi?
Mukbang.
Evet öyle bir ismi var.
Anne bu ne?
Evet kızlar.
Anne bu ne?
Şimdi ben size öğreteceğim, söyleyeceğim anneciğim.
Anne bu ne? Anne bu ne?
<laughs>
Bu ne?
Peki o erik,
İyi.
o da kayısı.
Kayısı. Kayısı.
Evet, elmayı gösterin bakalım.
Bu.
Evet, ikisi de elma doğru.
Bu da.
Ee, peki armut? Armut.
Amut.
Armut da şu oluyor.
Çuyor.
Hayır, şu ortadaki oluyor.
Çocuk mu?
Ortadaki.
Adıyor.
Tam şu. Evet o oluyor. Evet, şimdi ben size sorular e, soracağım. Siz de bana hem cevap vereceksiniz hem de meyve yiyeceksiniz, tamam mı?
Hadi ayı mı? Ayı mı?
Bir dakika ama.
Hadi alıp yemeye başla istersen.
Bir saniye ama. Önce ben önce ben şey soracağım size.
Ben de. Ama
En çok hangi meyveyi seviyorsunuz kızlar?
Onu seviyoruz.
Kayısıyı mı seviyorsun?
Evet.
Ama sen ilk defa kayısı yiyeceksin.
Acı mı?
Aç bakalım.
Neyse.
Elifçim sen bu kayısıyı
Ama
Aslında onu öyle ısırıyorsunuz biliyor musunuz?
al. Bu daha tatlıdır. Ama onu ısırarak yemeniz gerekiyor. Bunu yeseydin aslında daha tatlıydı bu. Neyse iyi bakalım. Hadi bakalım ısır ısır yiyin güzel güzel. Nasıl güzel mi tadı?
hı hı.
Beğendiniz mi?
Ben de.
Sen beğenmedin mi Elif?
Ben de.
Neden yüzün ekşidi? Beğenmedin mi? Hmm, evet Elif beğenmedi tadını. Peki. Peki kızlar, evde en çok kimi seviyorsunuz?
Seni. Baba.
Beni mi?
<laughs> Birisi anneci, birisi babacı.
Biri anne, biri baba dedi ya. Peki ablayı Caner'i?
Hı hı.
Ablayı Caner'i?
Benim daha çok seviyorsunuz Caner'i mi?
Seni.
Sen? Sen anneciğim. Kübra'cığım. Caner'i mi seviyorsun? Ablayı mı?
Hı.
Caner'i mi, ablayı mı?
Seni.
İlayda mı, Caner mi?
Seni.
<laughs> Evet, bu yedikleriniz de erikti değil mi anneciğim? Beğendiniz mi eriği? Erik ne renk?
Böyle.
Ne renk?
Böyle.
Tamam, rengi ne?
Yeşil.
Aferin sana anneciğim, bildin.
Yeşil.
Bravo, tebrik ederim.
Şimdi o halimi.
Peki kayısı ne renkti?
O koy.
Ne renkti bu?
Pembe.
<laughs> Hayır. Turuncu muydu?
Turuncu.
Evet, kayısı turuncu renk olur değil mi?
Turuncu kayısı, kuncu kaşığı.
Evet. Peki.
Anne iyi mi?
Ye anneciğim yiyebilirsin. Peki elma ne renk?
Bu.
Elma ne renk?
Bu.
Tamam ne renk o?
İma.
Tamam rengi beyaz mı?
Biraz.
Aferin sana. Hafif sarımsı.
Ama bu çukurda da kuruyor.
Evet güzel mi elma? Ye bakalım. Tadı nasıl?
Güzel.
Hmm. Kübra kayısıya devam ediyor. Peki kızlar, büyümek istiyoruz değil mi?
Hı hı.
Meyve yiyeceğiz ki büyüyeceğiz sağlıklı bir şekilde değil mi anneciğim? Peki büyüyüp büyüyünce okula gitmek istiyor musunuz?
Aha.
Öyle mi? Ne yapacağız okula giderken? Çanta alacağız, cicili bicili giyineceğiz, içimiz.
Ödev yapacağız.
Ödev yapacağız okula gidince.
Onu onu bunu oynayacağız.
Oyun hamuru oynayacağız.
Ama var var.
Başka? Mavi mavi. Peki başka?
Yapacağız.
Kayacak mıyız?
Evet.
Parkı var değil mi okulun?
Parkı var okulu.
Evet. Başka ne yapılıyor okulda?
Bu bakıyoruz sonra gidiyor.
Siz öğretmenleriniz ödev versin ister miydiniz?
Hı hı hı.
Resim boyayacağız, değil mi? Oyuncaklarla oynayacağız. Arkadaşlarımız olacak. Yeni yeni onlarla oynayacağız, değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet.
Şunun paşonunda çakıştı.
Pikachu.
Kaçmayacaksınız.
Ama okulda düğünü var.
Peki. Turuncu var. Turuncu ne?
Yeşil.
<laughs> Okulda her renk var, değil mi?
Evet.
Bize renkleri öğretecekler, sayıları öğretecekler. Seni gibi küçük şımarık. Peki kızlar, hayvanları seviyoruz değil mi?
Evet.
En çok hangi hayvanı seviyoruz?
İnşallah.
Yeşil hayvanı mı?
Yeşil hayvan ne oluyor mesela? Kertenkele mi yoksa?
Kenkenkili.
Ya siz kertenkele ne olduğunu bile bilmiyorsunuz şimdi sallamayın.
Ben kenkili.
Peki kedi mi seviyoruz, köpek mi seviyoruz?
Evet.
Kedi.
Anne.
Hı, olsun.
Ne kakın kili. Burada burada. Ben burada değil.
Peki kedi mi seviyoruz, kuş mu seviyoruz?
Ben burada.
Tamam. Tamam, gerek yok. Anneciğim bu kadar da titiz olmana gerek yok yani. Evet cevap verin bana bakalım kedi mi kuş mu?
Kur.
Kuş mu?
Ben de kenkenkili.
Kertenkele misin sen? Peki evimize hangi hayvan olsun istersiniz? Kuş mu alsak evimize, kedi mi?
Kenkenkilerle.
Kertenkele mi alalım? <laughs> Taktın kertenkele. Ama sen kertenkeleden korkarsın.
Hayır korkmayın.
Korkmaz mısın? Sen Kübra?
Kertenkele mi alalım eve?
Hı hı.
Evet herkes kedi köpek alır, kuş alır. Biz kertenkele alalım değil mi?
Ben, ben korkuyorum.
Evet korkmazsın. Hatta biz bu kalemun alalım.
Ben de korkuyorum.
Renk değiştirsin. Kertenkelemizi Kertenkelemizin rengi değişsin değil mi?
Anne.
Hem büyük olsun kertenkelemiz. Kertenkelemiz.
Sahiplendik hemen.
Evet. Hem de rengarenk olsun.
Benim
Tamam. Peki kızlar. Beğendiniz mi meyveleri?
Evet, evet.
Kim hazırladı meyveleri?
Dada.
İlayda mı hazırladı?
Hı hı.
Hayır, bilemediniz.
Baba hazırladı.
Baba hazırladı.
Peki babaya bir teşekkür eder misiniz? Kübra'cığım sen?
Şimdi
Ama güzel söyleyin ya. Anlaşılmıyor. Hadi.
Hadi cici kız olup söyleyin.
Prens.
Gerektiriyorum.
Aferin prensesime. Sen de.
Çıkıştım.
Teşekkür ederim. Evet peki. Tamam. Peki de arkadaşlara da bir el sallayın bakalım. Kübra sen? Çok sevdin Eli'yi galiba. Hadi bakalım arkadaşlara bir görüşürüz deyin.
Üşüyüş.
Kübra'cığım sen demeyecek misin?
Ya. B, B, B.
Görüşürüz arkadaşlar demeyecek misin?
Esa. Bir şey kaç kızlar. B, B, B.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zilleri, zilleri de açarsanız bizleri çok mutlu edersiniz.
Tap, tap, tap. B, B, B. İ, ima, ima.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
İma, ima, ima.